Arkadaşlar, bu dersimizde baskı taşma payını ve baskıya uygun PDF yapma, PDF kaydetme işlemini göreceğiz. Görmüş olduğunuz bu InDesign dokümanında siyah ile görünen bu bölüm işimizin normal kesim ebatı. Margin yani kılavuz ayarı pembe görünen kısım. Magenta görünen bölüm ise şu bölüm ise taşma verilen yer. File bölümünden baktığımızda Document Setup dediğimizde gördüğünüz gibi sayfamızın ölçüsü siyah olan bölüm. 3 milimlik blend görünen bölüm ise siyahtan sonraki bölüme 3 milimlik blend'i gösteriyor. Sayfa ebatımızın A4 ve 3 milimlik blend'i ve taşması mevcut. Arkadaşlar, önce dokümanımızda mutlaka blend olmalı. Yani taşması olmalı. Ondan sonra taşmalı ve baskıya uygun bir PDF yapabilelim. Şimdi şuradan tekrardan buradan göstereyim. Siyah olan bölüm normal kesilmiş olan ebatı. Pembe olan bölüm marjin ayarını, kırmızı çizgiler de taşmaların yapabileceğimiz alanı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar, bu dokümanımızda normalde bu resim buradan kesilecektir. Şu bölümden kesilecektir. Bu bölümden kesildiğinde beyaz kalmaması için bu kesime kadar olan bütün obje ve nesneleri kırmızıya kadar taşırmamız lazım. Buraya kadar taşırmamız lazım. Fazlasını da taşırabilirsiniz. Atıyorum resmin kadrajında vardır. Fazlasını taşırabilirsiniz. Fazla taşması sıkıntı oluşturmaz ama en az bu kırmızıya kadar taşmasında fayda var. Fazlası olsa da sıkıntı olmaz. Zaten 3 milimlik taşma payını PDF yaparken kale alacaktır. Ama siz daha düzgün ve nizami olmasını istiyorsanız kırmızıya kadar taşırabilirsiniz. Oldu ki fazla taştı. Onda herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani sizin için bir mahsur yoksa baskı için veya da taşmalı PDF için de herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Ama kısa kalması, taşmamızın kısa kalması sorun oluşturur. Bütün dokümanlarda bu yöntemler uygulanacaktır. Şimdi siyah olan bölüm işimizin bitmiş, yani kesilecek olan bölüm, yani A4 bölümü. Beyaz olduğu için herhangi bir taşıracağımız bir bölüm yok. Diğer sayfaya da baktığımızda burada da herhangi bir bölüm yok. Sayfamıza baktık. Bütün sayfalarımız taşmalı, yani blendli, artık PDF kaydedebiliriz.
File bölümüne geliyoruz ve Adobe PDF Present bölümünde isterseniz High Quality Print diyebilir ya da Press Quality diyebilirsiniz. Baskı için Press Quality'yi kullanabilirsiniz. Yüksek rezolasyonda daha farklı işlerle kullanmak için High Quality Print de diyebilirsiniz. Ama Adobe InDesign Press Quality'yi matbaa ve baskı için düşünmüş. O yüzden Press Quality ile ilerleyelim ve Press Quality ilerlediğimizde böyle bir bölüm çıkıyor ve bu dokümanımızı nereye kaydedeceğimizi soruyor. Projeler dersler içerisinde balıklar diye bir dosya ismi oluşturduk ve kaydet diyoruz. Kaydet dediğimizde bize PDF ayarlarının olduğu bir pencere geldi. Generals bölümünde hangi sayfaları ve nasıl kaydedeceğimizle ilgili bölüm var. Burada isterseniz birinci sayfa diyerek sadece birinci sayfayı ya da all diyerek bütün sayfaları aynı anda PDF kaydedebilirsiniz. İkinci bölümde Compressions bölümünde ise bu PDF ayarlarının rezolasyon ve sıkıştırmalarla ilgili bölüm var. Biz Press Quality dediğimizde bu ayarlar bize zaten otomatik olarak gelecektir. Burada da herhangi bir bölüme dokunmanıza ya da müdahale etmenize gerek yok. Marks and Bleed. Üçüncü bölümde Marks and Bleed. Bizim burada uygulamamız gereken bölüm var. Burada isterseniz şu yöntemi diyebilirsiniz. Yani kesim crosslarını göstermek istiyorsanız eğer bu crop'u seçebilirsiniz. Artık etrafına kesim crossları atacaktır. Bu zorunlu bir şey değildir ama crop marks'ı seçerseniz 2.117 milim uzaklıkta olacağını söylüyor. Buraya 3 milim uzaklıkta olsun derseniz cross'umuz işimizden 3 milim uzak olur. Bu bölüm crop marks'ı seçerseniz offset bölümünü 3 milim yapmanızı öneririm. Diğer bölümlere herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ya da bunları hiç uygulamadan da PDF kaydedebilirsiniz. Ama en önemli şeylerden bir tanesi bu bölümü Blend and Stroke'u mutlaka işaretlemelisiniz. Use Document Blend Setting. Dokümanttaki bütün taşmaları göster, uygula bölümünü işaretlediğimizde dokümanımızdaki 3 milimlik blend'i gördüğünüz gibi otomatik olarak çıktı.
Mutlaka ama mutlaka Use Document Bleed Setting'i işaretlemeniz son derece önemli arkadaşlar. Bunu işaretlemezseniz dokümanınızda taşma dahi olsa taşmasız olarak PDF'i kaydeder. Şuraya da crop dedik. Artık crop'umuz ve taşmamızı PDF görecek. Output bölümünde herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Advanced bölümünde de herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Diğer bölümler artık aynı kalabilir. Sonra export diyerek kaydediyoruz. Şu anda kayıt işlemi bitti. Balıklar PDF'imiz yapıldı. Gördüğünüz gibi o cross atma, crop ve 3 milimlik uzaklık bölümü bununla alakalı. Max Cross bölümünden attırmış olduğumuz crosslar bunlar. Ofset bölümüne 3 milim yazdık. Bu 3 milim de A4'ten 3'er milim uzak olması ile ilgili bölüm. Şu anda PDF'imiz hazır.